Evet, kazanım ikideyiz. Şimdi burada yine çarpanlara ayıracağım ama birden fazla ifade var. Önemli olan burada ortak çarpanı bulabilmek. Şimdi burada ne var? A eksi B. Burada B eksi A. Ben biliyorum ki B eksi A eksi A eksi B. Doğru mu? Yani ben şurayı şöyle yazsam bak. Eksi A eksi B diye yazsam. Hatta bu eksiyle eksiyi çarpsam. Aslında şurası kırmızıyla göstereyim. Şu işaretimi artı yaptım. Şuraya direkt A eksi B yazdım. Olay bu aslında. Çünkü neden? B eksi A eksi A eksi B. Eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. Artı A eksi B oldu yukarısı. Eksi B eksi A artı A eksi B demek. O zaman şimdi ikisinde de A eksi B ortak oldu. A eksi B parantezine alacağım. Birincisinde ne kaldı? M artı N. Parantezi yazmayacağım çünkü e, burada diğer M iki M eksi üç ne gelecek? İşlemi devam ettireceğim. Şimdi burada M artı N'yi yazdım. Burada A artı B parantezini aldım. Burada ne kaldı? iki M eksi üç N. Artı iki M eksi üç N diyeceğim. Yani A eksi B parantezinde geri kalanları yazdım. A eksi B. Şimdi M artı iki M üç M N eksi üç N eksi iki N şeklinde olacak. Yani A eksi B çarpı üç M eksi iki N oldu. Devam ediyorum. Şimdi burada da aynı şekilde bak. Y eksi X A eksi üç doğru mu? Ee, X eksi Y beş eksi A. Şimdi burada yine ister Y eksi X'i değiştiririm, ister şuradaki X eksi Y'yi Y eksi X yaparım. Ben burayı Y eksi X yapacağım. Şu işareti de artı yapacağım. Şunun yerine bunu yazdım. Çünkü neden? Ee, y eksi x eksi x eksi y'ye eşit. İkisinde de y eksi x'i ortak yaptım o zaman. O zaman şuradan devam ediyorum. Eşittir. Y eksi x parantezini alıyorum. Y eksi x parantezinde burada a eksi üç kaldı. A eksi üç. Burada ise burada ise beş eksi a kaldı. İşaret, aradaki işaret artı zaten. Burası da beş eksi a. Yani y eksi x çarpı burası a eksi a gidiyor. Eksi üç artı beşten iki. Buradan istersem y iki çarpı y eksi x ya da işte tekrar da dağıtabilirim. iki y eksi iki x de diyebilirim ama çarpanları ayıracağım için böyle kalabilir. A eksi b'nin karesi çarpı b eksi c, b eksi a'nın kübü. Şimdi bu b eksi a'nın kübü demek eksi a eksi b'nin kübü. Kuvvet tek ya. A eksi b yaptığında önüne eksi alıyor. Şimdi bak a eksi b'nin karesi a eksi b'nin kübü. A eksi b'nin kübünde a eksi b'nin karesi de var. Doğru mu? Aslında benim ifadem şu oldu. A eksi b'nin karesi. Şuraya yazayım bir kere daha. B eksi c eksi a eksi b'nin karesi çarpı a eksi b. A eksi b'nin kübü de bu demek. Şimdi ikisinde de a eksi b'nin karesi var.
A eksi B'nin karesi parantezini alıyorum. Burada bir tane B eksi C kaldı. Doğru mu? B eksi C, özür dilerim yanlış yazdım. B eksi C. Burada A eksi B'nin karesini kapattığım zaman eksi A eksi B. Eksi A eksi B. Eksi ile çarptım. Eksi A artı B oldu. Direkt şuradaki eksiyi de A eksi B'ye dağıttım yani. O zaman burası A eksi B'nin karesi çarpı iki B eksi A eksi C şeklinde yazabilirim. Bu şekilde bırakmam yeterli benim için. Devam ediyorum. X eksi Y çarpı Y eksi Z'nin karesi, daha sonra Z eksi Y'nin karesi çarpı iki x artı Y. Şimdi Y eksi Z'nin karesi ile Z eksi Y'nin karesi aynı şey. Yani burada yer değiştirdiği zaman ben bunu yine Y eksi Z'nin karesi diye yazabiliyorum. İşareti değişmiyordu. O zaman ikisinde ortak olan Y eksi Z'nin karesi var. Y eksi Z'nin karesi parantezini alıyorum. Burada x eksi y kaldı birinci kısımda. Burada ise arada eksi var. Şu eksi var arada. Y eksi z'nin parantezini alıyorum çünkü. Burada da iki x artı y var. Yani eksi iki x eksi y. Direkt eksi iki x artı y'ye dağıttım. O zaman buradan da diyeceğim ki y eksi z'nin karesi y eksi z'nin karesi çarpı, doğru mu? Ee, x eksi iki x eksi x eksi y eksi y eksi iki y şeklinde yazabilirim. Hatta bunu da şöyle yazayım. Eksi x eksi iki y'nin eksisini en başa alayım. Eksi y eksi z'nin karesi çarpı x artı iki y diye de yazabilirim. Eksiyi dışarı attım. Beşinci soru. Şimdi m eksi n'nin karesi n eksi e, m'nin beşinci kuvveti, m eksi n'nin beşinci kuvveti pardon. Şimdi burası şu demek. Eksi dört m eksi n'nin beşinci kuvveti. Çünkü kuvvet tek ya. N eksi m'nin beşinci kuvveti eksi m eksi n'nin beşinci kuvveti. Şimdi o zaman bu ne oldu bak. iki m eksi n üzeri beş eksi dört m eksi n üzeri beş. E zaten m eksi n üzeri beş parantezini aldığım zaman iki eksi dörtten eksi iki m eksi n üzeri beş olur. Bu şekilde yazabilirim. Hatta istersem şöyle de yazabilirim. Şu e, m eksi n üzeri beş eksi n eksi m üzeri beş değil mi? Eksi yöne atarsam aynı zamanda bu iki n eksi m üzeri beş diye de yazarım. Yani n eksi m yazarım. Eksi ikiyi artı iki yaparım. Ve bu kazanımı da bitirdik. Şimdi diğer kazanıma geçebiliriz.